Mehmet Yağız pis orası, çık oradan. Hii, arabaların pis oldu Mehmet Yağız. Çık annem, arabalarını getir de yıkayalım hadi. Getir anneciğim. Gel danaya bıcı bıcı yap gel. Bak burada tavuklar da varmış Mehmet Yağız. Girme oraya Mehmet. Dananın yanına girme.
Anne. Anne.
Bici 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 bici. Bici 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 bici. Mehmet Yağız. Bay bay yap.
Ba.